Merhaba sevgili öğrenciler. Orkun Hoca ile matematik derslerimiz devam ediyor. Ee, üçgenler konusunu işliyoruz biliyorsunuz. Ee, şu an arkadaşlar üçgenlerde kenar açı ilişkilerine bir başlangıç yapacağız bu dersimizde. Evet, üçgenlerin kenar uzunlukları ile açıları arasında doğru orantılı bir ilişki olmasa da kenar uzunlukları büyüdükçe karşılarındaki açıların ölçüleri de büyür. E buna göre biz şunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. Aynı şekilde küçük açının karşısında da yine küçük kenar bulunacak. E biz tabii açıları şöyle gösteriyorduk. M A, M B ve M C şeklinde. Yani açılar büyüdükçe gördüğünüz gibi kenarlar da büyüyor. Ya da küçüldükçe kenarlar da küçülüyor. Şekilde de yine A B C açıları ve bunların karşılarında da küçük harflerle kenarları verilmiş. Evet. Bunu yine şöyle özellikle de altını çizerek gösteriyorum. Yani büyük açının karşısındaki büyük kenar, küçük açının karşısındaki de küçük kenar oluyor. Aynı kuralı tersten de söyleyebiliriz dedik. Büyük kenarın karşısında yine büyük açı, küçük kenarın karşısında da yine küçük açı olarak burayı dolduruyorsunuz. Evet. Sıralamamız bu şekilde olacak açı kenar ilişkilerinde. Gelelim ilk sorumuza. Bir A B C üçgeni veriliyor. Kenarları on, on iki ve on beş. Biz demiştik ki büyük açı karşısında büyük, küçük açı karşısında küçük kenar olacak. E burada o halde en büyük kenarımız bizim B C kenarı, yani on beş. on beşin karşısındaki açı A açısı değil mi? Yani şurası. O zaman burası en büyük açı olacak. Daha sonra en büyük kenar on iki. on ikinin karşısındaki açıya bakıyoruz. B. Daha sonra da en büyük açı, daha doğrusu yani buradaki en küçük açımız oluyor tabii ki. Kenar uzunluğu on olan karşısındaki açı da burada C açısı. Bu da en küçük açımız olacak. Evet. Şöyle yine ben çözümde de aynı şekilde gösteriyorum. Büyükten küçüğe sıraladık. İsterseniz küçükten büyüğe de sıralayabilirsiniz. Soruda bununla ilgili bir bilgi verilmiyorsa istediğiniz gibi sıralayabilirsiniz arkadaşlar. Burada yine dediğimiz gibi B C, A C ve A B büyüklük sıralaması yapılıyor. Biri on beş, diğeri on iki, diğeri de on. Dolayısıyla B C'nin karşısındaki A en büyük oluyor. Sonra A C'nin karşısındaki B de ondan daha küçük oluyor. Daha sonrasında da onun karşısındaki, yani A B uzunluğunun karşısındaki C en küçük açı oluyor arkadaşlar. Sıralamamız A B C şeklinde oluyor. Evet. Yine büyük kenar karşısında büyük açı olur. Notunuzu bu soruya düşebilirsiniz.
Evet, gelelim ikinci sorumuza. Yine bir seksen derece ve kırk sekiz derecelik açılar veriliyor. A B C kenarlarının uzunluklarını sıralamamız istenmiş. Şurada belirlenmeyen bir açımız var. Bunu hemen bulalım. E, üçgenin iç, iç açıları yüz seksen dereceydi. seksen ile kırk sekizi toplayıp yüz seksenden çıkarırsam ben buradaki açıyı bulabilirim. B açısını bulabilirim. Hemen şöyle alt tarafımıza işlemimizi yapalım. seksen artı kırk sekiz artı bu da B açısı arkadaşlar. Onu da direkt şöyle M B diye ben uzatmayacağım e, terim olarak. Direkt B olarak yazıyorum. Siz e, açı olduğunu zaten yakalayabilirsiniz. Toplam arkadaşlar bunun yüz seksen. Buradan seksen kırk sekiz daha e, yüz yirmi sekiz değerini buluyoruz. Yani yüz yirmi sekiz artı B eşittir yüz seksen derece diyoruz. Buradan da B açısını arkadaşlar elli iki derece buluyoruz. Yani yüz seksen eksi yüz yirmi sekizden elli iki değerine ulaşıyoruz. Şimdi burayı bulduk. Buraya yine biz yazalım notumuzu. Şuradaki açımız arkadaşlar B açısı elli iki derece. Evet. Şimdi bütün iç açıları bildiğim için kırk sekiz, elli iki ve sekseni bundan sonra artık bunları kıyaslayabilirim ben. Yine en büyük açı neredeyse onun karşısındaki kenar en büyük olacak. Hatta şöyle bunları da bir sıralayalım. Açılarımızı da sıralayalım. Görmüş olun. Diyelim ki buraya seksen diyelim arkadaşlar. Büyüktür diyelim yine. Daha sonrasında elli iki derece geliyor. Daha sonrasında da yine kırk sekiz derecelik açımız geliyor. Evet. Bu şekilde sıralayalım. Şimdi bakacağız seksenin karşısında kim var? elli ikinin karşısında kim var? kırk sekizin karşısında kim var? seksen derecelik açının karşısındaki kenarımız arkadaşlar A kenarı. E daha sonra elli iki derecenin karşısındaki kenarımız B kenarı. Daha sonra da kırk sekiz derecenin karşısındaki kenarımız arkadaşlar C kenarı olacak. Ben yine en son şöyle oklarla gösteriyorum. seksenin karşısındaki arkadaşlar A kenarı. Şöyle gösterip siliyorum. elli iki derecenin karşısındaki B kenarı. Şöyle gösteriyorum. Aynı şekilde kırk sekiz derecenin karşısındaki kenarımız arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi C kenarı oluyor. Yani sıralamamız burada A, B, C şeklinde büyükten küçüğe gerçekleşiyor. Evet. Kenar uzunluk sıralamamız bu şekilde. Yine bu soruyu geçiyorum.
Bir diğer örneğimiz, evet, iki tane üçgen birleştirilmiş ve bir dörtgen oluşturulmuş. Bu şekildeki en uzun kenar bize soruluyor. Öncelikle bu sorularda başlangıçta eksik olan açılar varsa bunları mutlaka tamamlayacaksınız. Yani şurada bir boşta açımız var. Bir de şurada belirlenmemiş bir açımız var. Bu açıları bulacağız. Ondan sonra sıralamamızı yapacağız açılara göre. Şimdi bu üçgen iç açıları yine yüz seksen derece. elli artı yetmiş daha yüz yirmi. yüz seksenden de ben yüz yirmiyi çıkardığımda buradaki açıyı bulacağım arkadaşlar. Yani yüz seksen eksi yüz yirmiden bu açı kaç derece olacak? altmış derece olacak. Evet. Yine ben bu işlemi şuraya yazıyorum. yetmiş artı elli eşittir yüz yirmi derece. Sonrasında da yüz seksenden arkadaşlar yüz yirmi dereceyi çıkararak buradaki altmış dereceyi buluyoruz. Evet, C açısını ben bu şekilde buldum. Gelelim yukarıdaki yani A D C üçgenindeki açıya. Bir tanesi altmış beş derece, biri elli beş derece. Yine bunları toplayıp yüz seksenden çıkaracağız. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, değil mi? Şimdi altmış beş, elli beş. Bunları yine toplayalım şöyle yukarıda. Diyorum ki altmış beş artı elli beş eşittir yüz yirmi derece oluyor. Evet. Yine ben ne yapıyorum? yüz seksenden üçgenin iç açıları toplamından bu yüz yirmiyi çıkararak altmış dereceyi buluyorum. Evet, yine şuradaki açı değerini de yani A açısına da altmış dereceyi yazıyorum. Şimdi artık bütün bu üçgenin ve bütün bu dörtgenin hatta bütün iç açılarını biliyoruz biz. Şimdi bundan sonra en uzun kenarı bulmak için size şöyle bir yöntem göstereceğim. Her üçgende büyük olan açının karşısındaki kenarı okla göstereceksiniz. Mesela fark etmiyor nereden başlayacağınız. Örneğin A B C üçgeni. A B C üçgeninde en büyük açı elli, altmış, yetmiş var. En büyük açı yetmiş, değil mi? yetmişin karşısındaki kenara bakıyorsunuz. Şöyle okla gösteriyorum. Nedir bu kenar? B'dir. Bakalım, demek ki buradaki en büyük açı, en uzun açı B. Peki bakalım B diğer üçgende de en uzun açı mı? Ya da ondan başka uzun bir açı var mı? A D C üçgenine geliyorum. elli beş, altmış ve altmış beş. Buradaki en uzun açı da, en büyük açı daha doğrusu altmış beş. Değil mi? altmış beş nereyi gösteriyor peki okumuz? Şöyle E'yi gösteriyor. Değil mi? Zaten okları takip ettiğimiz zaman bize nereyi gösteriyor oklar? Bize E açısını gösteriyor. Demek ki buradaki en uzun kenar arkadaşlar E kenarı olacakmış. A B C üçgeninde en büyük kenar, en uzun kenar B iken A D C üçgeninde buradaki E kenarı gördüğünüz gibi açısından dolayı B'den daha büyük. O yüzden ok da bizi o yöne doğru götürüyor. Dolayısıyla buradaki en uzun kenar arkadaşlar buradaki E kenarı olacak. Yani A D dediğimiz kenar olacak. Biz yine şöyle altına bunu belirtelim. Sorularda böyle harflerle de isimlendirilebilir, uzunluk olarak da isimlendirilebilir. Cevaba A D kenarı ya da E kenarı diyebilirsiniz. Ben şuraya A D kenarı ya da isimlendirilmesiyle onun E kenarı diyorum. Evet, en uzun kenarımız budur arkadaşlar. Bunların ikisinin aynı olduğunu tekrar belirtelim. A D ve E'nin. Evet. Şıklarına göre hangisi olduğunu siz e, belirleyeceksiniz. Evet, geçiyorum bir sonraki soruma. Dördüncü örneğimiz. C açısı otuz altı derece olarak verilmiş. B C açısı A C açısından daha büyük. E, buna göre alfanın en küçük tam sayı değeri soruluyor arkadaşlar. E, yine bunda size güzel bir yöntem göstereceğim ben. Öncelikle şu bilmeyen, e, bulunmayan açımızı bir belirleyelim. Alfa var, otuz altı var. Buranın ne olduğunu bilmiyoruz, değil mi? Buraya arkadaşlar beta diyelim. Alfa madem kullanılmış. Biz de şöyle beta diyelim. E, alfa, beta otuz altı. Bunların toplamları kaç derece olacak? yüz seksen derece olacak. Hemen onu bir yazalım. Alfa artı beta eşittir. Tabii ki bir de otuz altı derecemiz var. Onu da şöyle yazıyorum. Toplam arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamı, yani yüz seksen derece olacak. E, otuz altıyı karşıya atarsak biz yüz seksenden çıkardım. Alfa artı beta kaç derece olacak o zaman? yüz kırk dört olacak. Onu da yine yazalım. Alfa artı beta yüz kırk dört derece. Evet. Başka hangi bilgimiz var soruda? Şimdi bakalım. Burada artık alfayı da beta'yı da şu an için bulma şansım yok. Bir özelliği kullanmam gerekiyor. Bakalım soruda bize şöyle bir kıyas verilmiş, değil mi? B C A C'den büyüktür denmiş. Evet, demek ki bunu kullanacağım. Bu önemli. B C kenarı. Bakıyorum B C kenarının karşısında hangi açı var arkadaşlar? Alfa var, değil mi? Alfayı şöyle bir yazıyorum. Aynı şekilde büyüktür sembolümü de yine kullanıyorum. Sonra diyor ki A C. A C kenarının karşısında hangi açı var? Bakalım. A C kenarı burası. Karşısında beta var, değil mi? Demek ki ne diyor soruda? Alfa beta'dan daha büyük diyor. Evet. Şimdi bakalım bunlar peki. Bize göre de tabii bunun, yani alfanın en küçük tam sayı değeri sorulmuş. E normalde bunlar birbirlerine eşit olsalar alfa, şimdi en küçük ne kadar olabilir diye bakıyorum. Bunlar eğer birbirlerine eşit olsalar yüz kırk dördü ikiye böldüğümüzde bunlar yetmiş iki yetmiş iki olurlardı. Doğru mu? Eğer eşit olsalardı. Şöyle yazalım yine bunu. Ancak diyor ki alfa beta'dan daha büyük diyor. Yani bunlar yetmiş ikiye yetmiş iki olamaz diyor. O zaman alfa değerinin yetmiş ikiden daha büyük olması lazım. Yani o zaman en küçük alabileceği değer, yani yetmiş ikiden büyük en küçük tam sayı kaçtır? yetmiş üç derecedir. O zaman alfa yetmiş üçe eşit olur. Yine onu şöyle belirtelim. Diyelim ki alfa ve beta eşit olsalar değer. Diyelim ki şöyle eşitlik olsaydı.
yetmiş iki derece olurlardı. Değil mi? Alfa beta'dan bahsediyorum. Ancak burada alfa arkadaşlar beta'dan büyük. Değil mi? Yine bunu tabii ki soruda notunuzu alırken mutlaka belirtiyorsunuz. Alfa beta'dan büyük olacağı için mutlaka alfa yetmiş iki dereceden daha büyük olmalıdır. Bu eşitlik olmaması açısından. O yüzden şuraya yine ben alfa büyüktür beta diye belirteceğim. Alfa büyüktür yetmiş iki derece diye şöyle notumuzu düşelim. Az önce de söylediğim gibi alfa da buradan yetmiş üç derece olacak arkadaşlar. Evet. Yine bu soruyla beraber diğer bir örneğimize geçeceğim. Üçgen eşitsizliğimizle ilgili olacak bu. Öncesinde tabii ki üçgen eşitsizliği nedir? Bundan bahsedelim. Bir A B C üçgenimiz ve karşılarında küçük harflerle kenarları verilmiş. Bu üçgende arkadaşlar bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük uzunlukları, farkının mutlak değerinden de ise arkadaşlar büyük olacaktır. Bu kurala biz üçgen eşitsizliği diyoruz. Yine bu söylediğim şeyleri de burada gösterelim. Toplamından küçük ve mutlak değerinden büyük olacak şekilde notumuzu düşelim. Bu kurala biz üçgen eşitsizliği diyeceğiz. Üçgen eşitsizliği arkadaşlar üçgenin çizilebilmesinin temel şartıdır. Evet, bu önemli. Bunu sağlamadığı takdirde bir üçgen oluşturmanız mümkün değil. Yani bunu e, ölçerek bile deneyebilirsiniz. Yani gördüğünüz her üçgen bu özelliği mutlaka sağlıyordur. Yoksa çizilemez, oluşturulamaz. E, kenarlardan bahsedelim. E, az önceki kural için biz sözel olarak belirttik. Burada arkadaşlar herhangi bir tanesini zaten bilmeniz yeterli. Yani üçünü de bilmenize gerek yok. Üçü de aslında aynı şeyi anlatıyor. Biz şimdi ilkinden yola çıkarak anlatacağız. E, öncelikle A kenarından bahsediyorum. Diyorum ki mesela A kenarını hangi değerler alabilir? Diyorum ki A kenarı B ile C'nin toplamından, yani diğer kenarların toplamından daha küçük olmalı. B ile C'nin farkının mutlak değerinden daha büyük olmalıdır. Mutlak değer yapmamızın sebebi arkadaşlar, oldu da bunları çıkardınız ve negatif değer buldunuz. E, uzunluk negatif olamaz değil mi? Uzunluk her zaman mutlaktır. Bu negatifliği bulmamanız için de mutlak değeri burada alıyoruz biz. Ha, siz sorularda mutlak değer kullanmayabilirsiniz. Yani büyük sayıdan direkt küçük sayıyı çıkararak buradaki işleminizi pozitif yapabilirsiniz. Örneğin burada C iki, B'de dört olsun. Siz arkadaşlar ikiden dördü çıkarmazsınız. Onun yerine dörtten ikiyi çıkarırsınız ve iki bulursunuz. Yani pozitif bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da ikiden dördü çıkarırsanız eğer eksi iki bulacaksınız. Bu eksi ikinin o zaman mutlak değerini almak zorundasınız. Yani artı iki yapmak zorundasınız yine.
Tavsiye edilen ama burada daha çok sizlerin de kullanacağı zaten sorularda alıştıkça büyük sayıdan küçük sayının çıkarılması yöntemidir. Yani burada arkadaşlar A, B ile C'nin toplamı ve B ile C'nin farkı arasında değer alır. Evet. Bu üçgen eşitsizliğinin temel özelliğidir ve önemli bir özelliktir. Gelelim bunun ilk örneğine. A B C bir üçgen. Burada iki, beş ve x olarak uzunlukları verilmiş. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri olduğunu bize soruyor. E biz ne dedik? Bilinmeyen arkadaşlar uzunluk diğer bilinen kenarların uzunlukları toplamıyla fark arasında değer alır. Değil mi? Yani burada arkadaşlar x değeri beş ile ikinin toplamı ve beş ile ikinin farkı arasında değer alacak. Hemen onu şöyle belirtelim. Burada ben direkt az önce söylediğim gibi beşten iki yani büyük sayıdan direkt küçük sayıyı çıkarıyorum. Böylece hiç mutlak değerle uğraşmıyorum. beş eksi iki diyorum. Küçüktür x küçüktür beş artı iki olacak. Yani x ne oldu? beş ile ikinin toplamı ve farkı arasında değer aldı. E buradan beş eksi iki arkadaşlar üç. Aynı şekilde beş artı iki de yedi. Dolayısıyla burada x üç ile yedi arasında değer aldı. Bize diyor ki x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. E üç ile yedi arasındaki tam sayı değerleri nelerdir arkadaşlar? dört olabilir, beş olabilir, bir de altı olabilir. Yani üç adet tam sayı değeri vardır. Evet. Yine şöyle altına ben belirtiyorum bunu. üç farklı tam sayı değeri vardır. Evet. Cevabımız bu şekilde. Evet, gelelim bu dersimizin son örneğine, üçgen eşitsizliği ile ilgili. Tabii ki bununla üçgen eşitsizliğine yine birkaç kural daha dahil ederek biraz daha farklı sorular yine bir dahaki derslerimizde gelecek. Şimdi gelelim bu örnek altı. A B C bir dörtgen. A B uzunlukları, işte A D, B C ve D C uzunlukları verilmiş bize dört, beş, altı, sekiz şeklinde ve x soruluyor. Şimdi bu dörtgende iki farklı üçgen var. Dolayısıyla x de hem A B D üçgeninde var hem de B D C üçgeninde var. Değil mi? E, bu iki üçgende olduğu için x, o zaman bu kuralı demek ki biz iki defa yapacağız. Şimdi önce üstteki üçgene bakalım. A B D üçgenine. Burada arkadaşlar x dört ile altı, yani altı ile dördün farkı ve toplamlar arasında değer alacak. Yani altı eksi dörtten iki, altı artı dörtten de on. Yani iki ile on arasında x değer alacak.
Aynı şekilde aşağıdaki üçgene yani B D C üçgenine bakarsanız x sekiz ile beşin farkı ve sekiz ile beşin toplamı arasında değer alacak. Yani sekiz eksi beş üç, sekiz artı beş de on üç. Yani üç ile on üç arasında değer alacak. E, dolayısıyla iki tane eşitsizliğimiz oldu bizim. İki eşitsizlik arasında da ortak çözüm yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu hemen şöyle çözümden faydalanarak da gösteriyorum. Az önce size e, söylediğim işlem arkadaşlar yine şurada mevcut. Onu yine şöyle göstereceğim. iki ile, evet şöyle belirtelim bunu. Dikdörtgenimi aldım. iki ile on arasında ve üç ile on üç arasında. Değil mi? A B D üçgeninde altı eksi dörtten ikiyi, altı artı dörtten bu onu buldum. Aşağıdaki üçgende de B C D üçgeninde de sekiz eksi beşten bu üçü, sekiz artı beşten de bu on üçü buldum. Değil mi? Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra arkadaşlar iki tane x, iki eşitsizlik içinde geçerli olması lazım. Bu yüzden ortak çözüm yapmanız gerekiyor. E, ortak çözüm içinde biz ortak elemandan ne diyorduk? Bunların kesişimini almalıyız. Yani kesişimi demek de şu demek arkadaşlar. Soldaki değerlerden yani iki ve üçten büyük olanını siz alacaksınız. Sağdaki değerlerden de küçük olanı alacaksınız. Yani buradaki eşitsizliği mümkün olduğunca daraltmaya çalışacaksınız. Çünkü daralmış kısmı arkadaşlar bunun kesişimidir. Dolayısıyla iki ve üçten üç daha büyüktür. on ve on üçten de on daha küçüktür. Tekrarlıyorum. Soldaki değerlerin büyük olanını, sağdaki değerlerin de küçük olanını alarak bu kesişimi bulabilirsiniz. Bir tanesi üç, diğeri de burada on olacak. Dolayısıyla x üç ile on arasında değer alacak. üç ile on arasında değer aldıktan sonra bize soruda neyi soruyor? X'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. üçten büyük en küçük sayı nedir arkadaşlar? dört. ondan küçük en büyük tam sayı değeri nedir? Yani en küçük ve en büyük değer soruluyor. Burada en küçük değer yani dörtten dokuza kadar gidiyor bu değerler değil mi? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde gidiyor bu aralık. E buradaki en küçük değer dörttür. En büyük değer de ondan küçük dokuzdur. Bu ikisinin toplamı da kaç, e, kaça eşit olacak? on üçe eşit olacak arkadaşlar. Evet. Bu iki eşitsizlikteki kesişimi isterseniz tek tek değerleri yazarak da ortak değerleri bularak da yapabilirsiniz. Ancak tabii biraz daha uzun sürdüğü için e, onu çok önermiyoruz. Yoksa burada deneme yanılma yoluyla da ikiyi mi üçü mü alabileceğinizi bulabilirsiniz. Örneğin burada arkadaşlar üstteki denklemde üç sağlarken şuradaki eşitsizlikte alttakine koyduğunuzda üç sağlamaz değil mi? Yani üçü alamazsınız. O yüzden ne yapıyoruz biz? üçten büyük değerleri alıyoruz değil mi? Bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da sağ taraf için örneğin burada Daha doğrusu aşağıdaki değerde on üçten küçük neler var? on iki var, on bir var, değil mi? on var. Ama yukarıdaki denklemde on iki, on bir, on değerlerini koyduğunuzda denklemi sağlamaz. O yüzden bu on üç geçersiz bir sayı oluyor burada. Yani biz bunu ondan küçük sayılardan başlatmamız gerekiyor. Bu şekilde bir dağıtma yaparak cevabımızı buluyoruz. Evet. Bu arkadaşlar dediğim gibi dersimizin son sorusuydu. Bir dahaki üç, e, üçgen derslerimizde kenar açı ile ilgili yine sorular çözeceğiz. Bu derslerde de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, evde kalın arkadaşlar.